Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökhan ve bugün arkadaşlar Dealer's Life'e başlıyoruz. Uzun zamandır sürekli kanala Zula videosu ata ata artık sıkılmıştım açıkçası. Artık birazcık kanalda farklı oyun videoları olsun, farklı içerikler olsun diye Dealer's Life'e başladım. Bu arada oyunu Türkçe'me kurdum arkadaşlar. Türkçe ben kararsız olabilir. Eğer gördüğünüz yazım veya çeviri hatası var ise lütfen bana forumdan ulaşın diyor. Teşekkürler, iyi eğlenceler diyor. Şimdi abi. Tamamdır aga, başlayalım. Yeni oyun diyelim. Sesim çok fazla bastırmasını istemiyorum abi. Tamamdır aga, böyle güzel. Şimdi biz buraya ne verelim? Dur bu arada ya. Tamamdır. Şimdi karakterini yaratıyor. İsmin ne olacaktı? İsmim Gökhan olsun abi. Normal ismi Gökhan zaten. Harcamayan puanların 5 diyor. Şimdi max her seviye için 3 yetenek puanı varmış. Ha, yani mesela diyelim ki burada 5 puanı var ya, ben 5'ini de kabiliyete veremiyorum yani. Anladım hocam. Kabiliyet, karizma, içgörü, şans diyor. Ya sizi artırsak mı azaltsak mı ya? Şimdi abi. Neye verelim? Bir kere kabiliyetimiz olsun abi. Beceri değerleriniz oyununuzu nasıl geliştireceğini ve ne yapabileceğinizi tamamlayan temel parametrelerdir. Anlatı için yeteneği üzerine tıklayın diyor. Şimdi kabiliyet abi, kabiliyetin ne kadar düşükse daha az tahmin edebileceksiniz ve tahminlerinizin doğruluğu düşecektir. Ha, mesela diyelim ki bir ürünün, satacağımız bir ürünün fiyatını tam belirleyemeyeceğiz. Alacağımız ürünün fiyatını tam belirleyemeyeceğiz. Bu önemli onun için. Karizma en zorlu müşteriden bile daha fazla pay kazanır. Ayrıca sahte ürünleri, sahte ürünleri mesela diyelim ki adam bize sahte bir ürün satmaya çalışıyor. Onu daha rahat anlıyoruz. Demek de istemiyorum da. İçgörü, müşterinize iç kişiliği hakkında her şeyi bilin. Ek olarak iyi bir içgörü. Şimdi hakkında. Müşterinize iç kişiliği hakkında her şeyi bilin. Ha, geç. Bekle bir dakika. İçgörü. Şimdi müşterinize kişiliği hakkında her şeyi bilin diyor. Ha, ya bu kişiliklerini anlamayı falan filan sağlıyor. Evet, bu da gene sahte ürünleri daha kolay anlamak için. Şanslı her gün karşınızda ortalama müşteri sayısı. He, her gün gelecek müşteri sayısını arttırıyor bu. He, kötü kazardan koyabilir. Oğlum bu oyun bence bir tuzağı falan filan var. Ben buna bir tane bir vereyim. Bir tane puan kaldı. Bir tane de şuna vereyim abi, başlayalım ya. Ben şöyle gazımdan bir yudum alayım. Sabah öğretici ipucu. Sabah mesai başlamak üzere. Sabah mesai başlamak üzere. Oyunu bu aşaması yeni bir mağaza taşımak gibi şeyleri yönetebilirsiniz. Çalışanlar işe almak veya kovmak yeteneğinizi arttırın ve eşyalar üzerinde eylem yapın. Biraz yama biraz kötü olmuş zaten, farkındayım. Unutmayın, dükkanınızı açtığınızda her sabahta böyle şey yapamazsınız. He, yani işlemlerimizi abi dükkanı açmadan önce yapacağız. Dükkanı açtıktan sonra bu yetenekleri arttırmaktır, ne bileyim mağaza eşya taşımaktır falan filan, bunları yapamıyoruz. Okey.
Günlük haberler. Kayıp çocuk. Anne geçen Noel'den beri kaybolan oğlunu bulmak için görevine devam ediyor. Noel Baba en büyük şüpheli. He, Noel Baba çocuk mu kaçırmış abi? Okey. Katip kirala. Avon belli iş arıyor. Katipler müşterinize iyi bakabilir. Pasaport size ekstra karizma verebilir. Gerek yok abi ya. Şu an barış. Başkanımız Astroska ile barış için savaştıktan çıktılar ve tasarıyı imzaladılar. Bilim adamları artık görünen şeylerin görünmeyeceğini söylüyor. What? Ne alaka? Kalpazan kirala. Alexander arıyorsun iş arıyor. Kalpazanın standart bir görevi. Bir bu güzel dükkanın lokasyonu ana caddede. Beyaz ev kiralıyor. Ama Anet'in evi kiralan. Kayıp araba. Gün boyu iki arkadaş mahallede herkes dostum arabam nerede diye sordu. Sahili panik. Kocaman yüzen bir canavar sahile vurdu ve her yere zarar verdi. Kocaman yüzen bir canavar sahile vurdu her yere zarar verdi. Uzmanlara göre sadece banyo arıyordu. İnanılmaz. Hamile kadın asansörde sıkışmış. İhtiyacı doğurmak üzere olduğunu söyledi. Ay ay. Aç karşıma bakalım. Öğretici ipucu. Dükkan açık. Alıcı ile ilgili ayrıntıları almak için dükkan açık. Alıcı ile ilgili ayrıntıları çağrı zaman sıradaki. Vay, sonunda birisi bu kulübeyi satın aldı. Memnun oldum. Ben tam yanındaki ticaret dükkanının sahibiyim. Şehirdeki en iyi dükkan. Şu anda temiz. Yandaki mi? Doğru. Gerçekten beni önemsemeden aynı dükkandan mı harcadın? Ha, yakında batarsın. Şu anda tam karşımda zayıf, çok zayıf bir acemi görüyorum. Şöhret ölçer cihazıma göre şu anda gördüğüm en kötü şöhretli dükkan sahibi. Hadi lan oradan. Bu egoist kim ya kardeşim? Hayırdır sana ya? Bir dakika ne? Ah ne hakkında konuştuğumu bile bilmiyorsun. Biliyor musun? Şöhret seviyesi işimize gerçekten önemli olan şeydir. Size büyük fırsatlar ve para ve pekala şöhret. Sadece yeteneklerinizi geliştirerek ve daha prestijli dükkanları sınırlar şöhretinizi artırabilirsiniz. Ama bahse girerim daha aday bile olamazsın. Hadi lan orada. Sesi bir kısayım bir tık ya. Selam, ben Daniela. Sorman ve benzersiz bir parça bulduğumda ev temizliyordum. Ha, mesela ben Daniela Sorman ve benzersiz bir parça bulduğumda ev temizliyordum. Göz atmayı istiyorum. Bakalım bir abi ne bulmuşsun? Oyun konsolu bulmuş. <laughs> PlayStation 2 mi lan bu? Oyun konsolu üretim yılı 2019. Enderlik yaygın durumu kötü, tahmini 210 liraymış. 210 dolarmış daha doğrusu. Hadi anlaşalım abi. Ne kadar? Hadi müşterinize pazarlık yapabilirsiniz. Teklifimizin değerini değiştirmek ekranın sağ alt köşesindeki mavi butonları kullanabilirsiniz. Anladım ya. Ne kadar diyor? 210 lira dolarmış bu normalde. Bana bu kadar verilmez abi. Ben sana bir 100 diyeyim. Ne hadi. Daha pahalılaştırdı lan. Ya sen bir git kardeşim, sen bir git ya. Nasıl gidiyor? Benim adım Kate Patterson. Kate Patterson. Şuradaki şeyi almak için buradayım. Bana satar mısın? Bakalım abi. Eski taş kafatası. Nadirmiş. Durumu kötüymüş. 1200 dolarmış. Evet. 1896. Ha, bu değerli bir şey.
Kimse pazar kimi? Ne kadar mal olacağını söylüyorsun. Ne kadar mal olacağını söylüyorsun daha doğrusu. Ben sana bunu bir 1500'den getirmeye çalışayım bakalım. Sana teklifini kabul edebilirim. Eyvallah. Oh, Allah bereket versin abi. İlk gün sadece 2 müşteri geldi. Her gün sonunda bu rapor günü ilişki tıkladığında gösterir. Unutmayın, bir hafta bir haftalık masrafları ödemek zorunda kalacağımızı unutmayın. Bu yüzden yeterli paranız olduğuna emin olun. He, haftalık masraflar bir de var bir de, o da sıkıntı. Bir ürün sattık, 0 ürün aldık. Hizmet verilen müşteri 2. Bir geri 1500 dolar, giderler 0 dolar. Tamam abi, let's go. Tamam, bunu bir daha göstermeye gerek yok. Doldurulmuş dükkan kiralıyor. Fanta. Bu dondurulmuş olmasın kanka. Fantastik bir dükkanmış bu da. Yok artık. Ünlü oyuncu fotoğraf çektirmek isteyenlere ayin yaparak onlara hayat müsaade ettiğini açıkladı. Tövbe yarabbim. Mekanın sahibi bize ait. Mekanın hepsi bize ait. İnanılmaz. Hamile kadını... Tamam, bunu okumuştuk. Gerek yok kardeşim. Ben ilk önce kirala. Aa, bu neymiş lan böyle? İnsani gelişim uzman bir yerlerde bir şeylerin çok yanlış gittiğini söylüyor. Allah Allah, hoş geldin, hoş geldin, tekrar hoş geldin. Bu ne oğlum ya? Bağımsız bir ekip müşterilerin iç çamaşırlarını protesto etmek için aldıklarını kaybetti. Şanslı herif kirala. Dükkanın iş arıyor. Dükkanda şanslı birinin olması her zaman iyidir. Bu kişi pasif olarak şans verecek. Hadi başlayalım. Gel bakalım kardeşim. Merhaba, benim adım Napolyon Milton ve bana bunu satmayı söylediler. Bakacak mısın? Bakalım abi. Lamba. Kim? Ben sen bunun için 150 veririm. 155 olsun. Ya al kardeşim ya al. Hey dostum, adım Şahsen Scofield ve bunu gördüm. Şu para Şam'dan. 190 diyelim. Ya. Ya defol git ya. Abi batıyoruz ya. Papers, Please. Bu da oyun tabi. Açalım biz abi de. Let's go hadi.
4 tane müşteri. Oo, hey dostum, benim adım Savannah. Sfomagalli. Şunu almak istiyorum. İçin buradayım. Bunun için savaşmaya hazırım. Bakalım. Tamam abi. Yani 146 dolarlık şey yazan 225 dolar şey yapıyorsun. Çok iyi. İyi günler. Benim adım Savunmara. Bana miras olarak bu kaldı. Karşılığında para istiyorum. Birisinin işte. Altı madde üretim ücreti 2014 tipi hareket ürünü. Yani. 300 diyelim. 350. 360 olsun. O Allah bereket versin. Aldık vallahi abi. İyi günler. İsmim Minara Sakov ve etrafta dolaşıyordum ve bunu gördüm. Bunu satın almak istiyorum. Bakalım abi. 360 diyelim. Oh, 100 dolar karımızı ettik abi. Çok güzel. Nasıl gidiyor? Ben Leonard Eagle. Küçük bir hazine bulunan bahçe temizliyorum. Çok ilginç olduğunu inanıyorum. Sen de inanıyor musun? Bakalım abi. Roketler bulmuş. Ha. Dur, 100 dolar <laughs> ne diyecek acaba? Tamam. Yani demek ki acaba fiyatı çok indirince şey mi oluyor? Daha böyle ucuza mı satıyor? Virüs salgını. Gamer virüs, G virüs. Koronavirüsün çakması mı lan bu? İnsanların samanları dalmasına veya boş kutularda saklanmasına neden oluyor. Umbrella Corp bir tedavi üzerine çalışıyor. Cennete merdiven yok. Bir gitar dükkanı mağazasına cennete merdiven yok politikasını açtıktan sonra sert protokolü açtı. Allah Allah. Turneyi gözünden vuracağım. Hadi bakalım. Ekrandaki tek bir noktaya dokun. Hadi bakalım. Otel mi? Trivago. <laughs> Allah'ım ya. Bari son günü oynayıp şey bitirelim abi. Bari Türkçe yamayı yapan kişi tabii de bunu yapmış. Yani Trivago kesin o yazmıştır. Ya bakalım. Tamam abi. Yani ben Pearl Grey şunu satın almak istiyorum. Buna bakmak zorundasın. Satmak zorundasın. Bak, zorunda değilim de neyse. Bence sen buna bir 2400 verirsin. 2300 verirsin.
Sana veremem, kusura bakma. Yine benim adam bunu gömdük. Neymiş bu? Boks eldiveni. Yani 600 diyelim. Oo, aldı çok güzel abi. Arkadaşlar bu videoyu burada sonlandıralım aga. Yani bölüm çok da uzun olmasın. İkinci bölümü çekeceğim ben bu esnada. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Videoya like atıp kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın.